Evet arkadaşlar merhaba. Bugün e, size e, matematik defterimi görece- göstereceğim. Biliyorsunuz, e, biliyorsunuz ki altı gündür video atmıyorum. altı gün önce Shorts'tan video attım. Bir iki hafta önce de e, normal bir tane YouTube, YouTube'dan video attım. Bir tane benden bir tane daha iyi yok şarkısını attım. otuz bir tane tam görüntülemem olmuş. Çok güzel bir sayı. Evet, bugün size matematik defterimi gö- göstereceğim. Hiç bekletmeden o zaman videomuza başlayalım.
Yeni matematik defteri aldım. Böyle uzaylarla ilgili. Böyle. Hemen arkasına resim çizdim. Burada haftalık ders programı var. Ama yazmadım hangi ders olduğunu. Çünkü o, oradaki bir hata var. Burada kantinden bir şey, e, böyle şey kazı kazan aldım. Üç tane çıkıyordu içinden. Ben iki tanesini aldım. Bir tanesini arkadaşıma verdim. Burada cetvelimle büyük en küçüğe doğru yuvarlaklar çizdim. Biliyorsunuz ki herkesin en sevdiği şey. Evet, herkesin en sevdiği şey tabii ki de futbol ve futbol sahası ve top oynamak. Ee, orta sahanın çizgilerini bak buralarını şekil şukulu yaptım. Güzel oldu bence. Zaten bir günde biz matematikten bu kadar işliyoruz. Şöyle göstereyim. Evet, bu arada arkadaşlar yazım güzel mi? Yoruma yazmayı unutmayın. Bak bir günde matematikten bu kadar işledik. Daha göstereceğim. Ee, biliyorsunuz, bilmiyorsunuz da şimdi söyleyeyim. Ee, biz di- dik açılara geçtik matematikten. Ee, biliyor musunuz, bilmiyor musunuz? Dördüncü sınıfa gidiyorum bu arada ben. Seneye beşiz. Evet, bu kadar. Bir günde bu kadar sayfa yapmışız. Kaç sayfa? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sayfa yapmışız bir günde.
Oha ya.
Evet. Matematik defteri bu kadardı böyle. Kaç sayfa? altmış sayfa. Kareli matematik defteri. A dört katlı ve uzaylı. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı ve yarın yine video açacağım.
Ee, yarın yine video açacağım. Görürsünüz. Ee, futbolcu kartlarımı açacağım. Ve sizi çok bekletmeden e, gör- görüşürüz diyorum. Ve hepinizi öptüm. Bay bay.